Günaydın sevgili yatırımcılar. Erdal Koç ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Bu senenin son programını sizlerle yapıyoruz ve bu programdan sonra da inşallah yeni yılda yeniden analizlerimize devam edeceğiz. Bugün çok uzatmayalım. Hemen Euro dolar paritesine bakalım. 1.0940 seviyelerinde. Bakalım buradaki gelişmeler ne yönde? Hemen onun analiziyle başlayacağım. Günlük grafiklerle başlıyorum. Hareketli ortalamalarla bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum piyasaya. Hareketli ortalamalar günlükte bize ne söylüyor? Hatırlarsanız geçen hafta biraz daha destek bölgelerinde tutunma çabasına işaret etmiştik. Hala öyle. Özellikle dün gelen satış bu sefer de günlüklerdeki 55 günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldı kapanış olarak sevgili yatırımcılar. Bu önemliydi. Bakalım bu neye işaret ediyor, neye delalet ediyor ona bakacağız şimdi. 4 saatlik grafiklere baktığımız zaman ise aşağıda 1.0890'ların çok daha önemli olduğunu görüyoruz. Bakın şu şekilde göstereyim size. Bu bölgenin bir destek bandı olarak gördüğünü çalışmasını bekliyoruz. Ve şu anda bu seviyenin üzerinde olduğu için hala yukarı yönlü bir manevra yapma isteği olabilir. Lakin sevgili yatırımcılar, bunu yaparken öncelikle üzerindeki baskıyı da azaltması lazım. Şimdi üzerinde de bir baskı var. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu da şuradan anlıyoruz. Hatta ben bunların kapanış bazında böyle çizgi grafiğiyle çizersem onu daha net göstereceğim size. Bakın şöyle bir kapanışlardan aldığımız zaman da yukarıdaki kırmızı çizginin çok net bir baskı oluşturduğunu, kısa vadeden konuşuyoruz. 4 saatliklerden konuşuyorum sevgili yatırımcılar. Çünkü kısa vade konuşalım diye. Bu kırmızı çizginin de önemli bir direnç olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu önemli bir direnç olması bakımından da parite şunu işaret ediyor bize. Evet, buradaki desteklerde tutunması iyi, pozitif yönde bunu yorumlayabiliriz. Lakin henüz bu direnci geçemediği için de bu konuda da çok iyimserliğimizi arttıramıyoruz. Ama bu direnç geçilir ise 1.0990 diyelim sevgili yatırımcılar. Bu seviyeler geçilir ve bu seviyelerin üzerinde kalmaya başlar ise parite, işte o dakika sevgili yatırımcılar, şunun bir paralelini alayım siz, bir paralelini alayım. Bu paralel ya muhtemelen yukarıdaki direnç seviyeleri geçilecektir diye düşünüyorum. O zaman şöyle kapanış bazında bir paralel aldığım zaman bu sefer yukarıda 1.1070'ler söz konusu olabilir sevgili yatırımcılar. Şimdi öyle bir hareketin arifesinde olma ihtimalimiz var tabii ki. Ama burada dediğim gibi desteklerin üzerinde tutulması iyi, lakin Direnci henüz geçemiyor olması da tabii ki geçmemiş olması da, geçemiyor demeyelim, geçmemiş olması da şu ortamı biraz daha bulanık gri yapıyor. Yani güvenli bir alan mıdır burası? Bir işlem yapılacaksa nasıl bir işlem olabilir? Şimdi burada paritenin ne yapacağı belli değil. Yani buradan şöyle bir hareket yapıp buradan yeniden aşağıyı kırabilir. Ya buradan yukarıya bu sefer bu bölgeye gidebilir. Yani burada tam orta bir alan sevgili yatırımcılar. Önemli bir direnci geçebilmiş değil henüz ama tabii ki desteklerde tutunuyor olması da amenna. Peki başka ne türlü bakabiliriz? Biraz daha kısa vadeye geleyim. Böyle bir saatlik grafiklerden konuşmaya çalışalım. Önce şu kapanış bazındaki şeyimizi bir silelim. Bakın burada da saatlik bazda baktığım zaman da hareketli ortalamaların altına doğru bir kayma. Fakat bu hareketli ortalamaların altına doğru kayma sonrası yeniden toparlanma gözüküyor. Şimdi bakın bu toparlanma önemli. Şimdi şu toparlanmanın bir karakterine bakın. Yukarı doğru bir hareket alta kaydıktan sonra hareketli ortalamanın altına kaydıktan sonraki toparlanma sürecine bir bakalım. Şimdi önce bir yukarı, sonra piyasa bir geri çekilip destek buluyor. Ondan sonra hareketini yapıyor. Yani bu hareketli ortalamanın altına kaydıktan sonra buradan paldır küldür şöyle bir hareket yapmıyor. Yani birden bir çıkış yapmıyor. Ne yapıyor öncesinde? Bir üstüne atıyor. Üstüne attıktan sonra bir geri çekilip bir destek buluyor. Ondan sonra yani ne yapıyor? Bunu şimdi bir kez daha söyleyeyim. Bu çok önemli çünkü biraz da terimsel konuşmakta fayda var. Direnç geçiyor piyasa. Yani hareketli ortalamanın altındayken şu bölgede ne yapmasını bekleriz? Daha da düşmesini bekleriz normalde. Ama yükselecek parite bu bölgenin altına indikten sonra yükselecek bir parite nasıl bir karakter sergiliyor? Bir, önce direnç geçiyor. Direnç geçtikten sonra geliyor, destek buluyor. Ondan sonra hareketini yapıyor sevgili yatırımcılar. Bu çok önemli bir dinamik. Neden? Şimdi bu dinamiğe benzer bir hareketi daha burada görebiliriz. Şimdi buradan bir kez daha şuradaki harekete bakalım sizle. Şimdi burada da gene hareketli ortalamaların altına kayan ve düşmesini beklerken birden hareketli ortalamanın üstüne atan, kendine atan bir piyasayla karşı karşıyayız. Lakin bu sefer diğerinki kadar güçlü değil ama önemli değil. Bakın önce direnci geçti. Direnç geçildikten sonra şimdi sorum size şu. Şu bölgede ne yapıyor sizce piyasa sevgili yatırımcılar? Yani şu son hareket ne hareketi?
Diye bir soru sorsam size, bu harekete sizce destek bulma hareketi diyebilir miyiz? Çünkü çok önemli. Eğer bunun ismine destek bulma hareketi der isek biz sevgili yatırımcılar, buradaki dinamiğe benzer bir dinamikle karşı karşıya olduğumuzu söyleyeceğim saatlik grafiklerde. Böyle bir harekette neyi bekleyeceğiz? Direnç geçilmiş, destek olmuş. Demek ki bakın çok yakın. 1.0950'ler çok önemli direnç. Demek ki bu dirençler geçilirse bu sefer yukarı yönlü yeniden bir hareket görme ihtimalimiz çok yüksektir. Çünkü bu direnç geçildiği zaman arkadaki bu kırmızı daire içine aldığım, şöyle daire içine aldığım bölgedeki dinamik sevgili yatırımcılar bir destek, direnç geçme, destek bulma dinamiği, yani yükseliş trendi karakterini barındırmaktadır. Şimdi şu kırmızı bölge, bunu bir kez daha şöyle kısaca bir özetleyelim. Bu önemli bir dinamik çünkü piyasayı biraz böyle yorumlamak lazım. Bakın bu kırmızı çizginin olduğu yer daha çok düşüş beklentisi içerisinde olduğumuz şey. Ama piyasa bunun neticesinde düşüş yapmıyor da şu şekilde bir hareket sergiliyor sevgili yatırımcılar. Şimdi bu sergilediği hareket bu sefer piyasa açısından yukarı yönlü bir ivmenin olduğunun bize göstergesi. Neden? Tekrar ediyorum. Çünkü direnç geçiyor, sonra kendine burada destek yapıyor sevgili yatırımcılar. Şimdi bu önemliydi destek yapması. Aynı şeyi şu anda bu bölgede görüyor olabiliriz. Çünkü piyasa bu bölgeden yeniden pozitif bölgeye geçti, geri çekildi ve buradaki hareket bir destek bulma hareketi olabilir. Eğer böyle bir şeyse zaten mutlaka direnci geçecektir ki dirence de bir şey kalmamış. Çok yakın sevgili yatırımcılar. Bir saatliklere baktığımız zaman 1.0950 bölgesi. 1.0950 bölgesinde piyasa biraz daha rahatlayacak. Bu sefer kendini bu bölgedeki direnci geçmek adına bu bölgeye doğru bir atak yapacak. Ha, o direnci geçecek mi geçmeyecek mi onu tabii ki görmek lazım. Şimdi bu noktadan o direnç geçilir, buradan buraya gider noktasında bir cevap üretemeyeceğim. Ama burada önemli olan şu sevgili yatırımcılar. Dinamiğin, yani şu anda piyasanın içinde bulunduğu şu anki 10.26 zaman dilimi içerisindeki piyasa algısı nasıl bir şeydir? Ona dikkat etmemizde fayda var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi burada bir hazırlık var. Yukarı yönlü olma ihtimaline daha fazla veriyor olsak bile. Peki size bir soru sorayım. Bu bölge destek bandı.
Eğer ki fiyatlar herhangi bir nedenden dolayı geldi ve bu destek bandını aşağıya kırdı. Kırdığı vakit buradayken piyasa fiyatlar yani 1.0915'lerdeyken ne düşüneceğim ben? 1. Hareketli ortalamaların altında mı? Mavinin altında mı? Altında. 1. Bu zaten düşüştür, negatiftir. 2. 10, 26, 27 tarihi yani zaman diliminde, yani şu bölgede destek bulma çalışması, yukarı çıkma çalışması ne yazık ki başarılı olamamıştır. Bir piyasa eğer ki burada başarılı olamıyorsa demek ki bu bölgeleri direnç yapmıştır. Bu bölgeleri direnç yapıp aşağıdaki mekanizmadaki desteği düşürüyorsa bu piyasanın ismi de, yani direnç yapıp destek düşüren piyasanın ismi düşüş karakteridir. Buradan da düşüş karakterini yakaladığımız için artık bu bölgeler euro dolar için 1.0915'ler euro dolar için daha negatif düşüşlerin gelebileceği, hatta 1.09'ların kırılıp belki aşağıdaki seviyelere doğru 1.08 70 80'lere doğru bir düşüşün ilk işareti, önemli bir işareti olabilir. Yani burada nerede değişmemiz gerektiğini, yani yatırımcının şunu çok iyi bilmesi lazım. Nerede, ne zaman değişmesi gerektiğini iyi bilmesi lazım. Stop, işte stop da zaten böyle koyulur sevgili yatırımcılar. Bir yatırımcı eğer ki nerede, hangi fiyat seviyesinde değişmesi gerektiğini biliyorsa, ki bence 1.0918, hadi bunu biraz daha aşağı koyalım, 1.0910 diyelim. 1.0910 üzerinde şu kırmızı çizginin altında alış yönünde pozisyon ben olsam euro dolarda tutmam. Çünkü söylediğim gibi buradaki dinamik çalışmamıştır. Mutlaka piyasa bunun cezasını ya da alıştaysanız cezasını, satıştaysanız size piyasa ödülünü verecektir. Sevgili yatırımcılar, bu şekilde çok kısa vadeli olarak bir yorumumuzu yapmış olalım. Bakalım bu dinamik nasıl kendini ileriki saatlerde nasıl kendini gösterecek, onu bir şekilde sizlerle paylaşmış olayım sevgili yatırımcılar. Şimdi bu kısa videodan sonra bir ara verelim. Aradan sonra yeniden sizlerle birlikte olacağım.